Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere annemin bahçesinden toplamış olduğum biberlerle çok güzel bir turşu tarifi vereceğim. Bu biberler kapya biberlerin en küçüğü, pazarlarda Maraş biberi olarak satılıyor ve acı oluyor. Acı severlerin bayılacağı bir tarif olacak. Nasıl yapmışım? Buyurun yapımına geçelim. İlk olarak biberlerimi birkaç kez yıkadım ve süzdüm. Kavanozda fazla yer kaplamaması için de sap kısımlarını kestim. 2 kavanoz yapacağım bu turşudan. Pişirmeden yapacağımız için de çok pratik bir turşu oluyor. 7-8 tane iri diş sarımsak kullanıyorum. Sarımsaklarımı doğradım. Biberlerimi kavanozlara koyuyorum ve aralarına sarımsak ekliyorum. Biberleri kavanozlara koyarken biraz bastıralım. Nasılsa biberler suyunu çektikçe yumuşayacak, hafif dibe doğru çökecek. Kavanozlarımızı doldurduktan sonra şekerini, tuzunu ve sirkesini koyacağız. Şimdi her bir kavanoza birer tatlı kaşığı şeker koyuyorum. Birer tatlı kaşığı limon tuzu ekliyorum. Çok da doldurmayalım kaşığı, silme tatlı kaşığı olsun. Yine her birine 1,5 yemek kaşığı iri tuz, yani turşuluk tuz ekliyorum. Birer çay bardağı sirke ekliyorum. Üzüm sirkesi kullandım ben. Sirkeyi de ekledikten sonra kavanozlarımızı kaynar su ile dolduruyoruz. Sıcak su değil, mutlaka kaynar su kullanın. Hiç kullanılmamış kavanoz kapakları ile sıkıca kapatalım. Sıkıca kapatalım, hava almasın, biraz karışmasını sağlayalım şöyle. Ve ters çevireceğiz. Ters çevirelim, vakumlanmasını sağlayalım.
Üzerine temiz bir bez örtelim ve bir gün boyunca böyle beklesin. Daha sonra serin, ışık görmeyen bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Bir hafta sonra turşumuz hazır demektir ve afiyetle yiyebilirsiniz bir haftanın sonunda. Bakın renginde hiçbir bulanıklık da yok. Mis gibi çok lezzetli bir turşu oldu. Hava almadığı sürece asla bozulmaz. Gerçekten çok lezzetli oldu. Lezzeti de çok güzel ve çok pratik bir şekilde hazırladık. Pişirmeden yaptık bu turşuyu. Özellikle acı seviyorsanız bu turşu tam size göre.
Turşumun yapımı da bu şekilde. Bir tarifin daha sonuna geldik. Tarifimi denerseniz, yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bir sonraki lezzetli tarifte buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.